Selamlar. Bugün Peugeot iki bin sekiz aracımıza ayak aydınlatması takacağız. Buradaki üç adet pini, plastik pini böyle tırnaklarınızla çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde biz çıkaracağız. Soketimizi çıkarttık ve denememizi yaptık. Işık yanıyor. Bu parçayı bu şekilde buraya takacağız. Bunu bu şekilde taktıktan sonra soketimizi taktırıyoruz. Yerleştiriyoruz. Montaj bitti. Şimdi şoför tarafına da işlem yapacağız. Lastiği çıkarıyoruz. Ve soketimiz, buradaki soketi söküyoruz. Üstüne bastırarak çıkardık. Önce testimizi yapalım. Bu da yandı bu şekilde. Bu şekilde montajımızı yaptık ve kapağımızı kapatıyoruz. Ve gece de aynı şekilde videosunu çekip aydınlatmasına bakılacağım. Evet. Bu şekilde.